Kolay gelsin.
Ha Elif.
Dalga geçmek için geldiysen hiç boşuna uğraşma.
Sen birini al, ben birini alayım.
Çünkü ben senin gibi şımarık zengin çocuğu olmadığım için temizlik yapmaktan asla gocunmam.
Lan Emzar.
Ya.
Semih şu Emzi öldürsene, ben
Evet.
Ben de yorulduysan bizim köşkteki hizmetçiye söyleyeyim de sana yardıma gelsin
öldüremiyorum onu.
Sıkmayın.
diyecektim.
Ay Elif kaç.
Wow, demek köşkte yaşıyorsun.
Elif kaç.
Ay çok etkilendim senden.
Elif çekil.
Meto kimseye sıkma.
Dememi bekliyorsan yanılıyorsun.
Elif kaç helal.
Çünkü ne zengin olmandan etkilenirim ne de benim fakirliğimi yüzüme vurmandan.
Elif kaç. Semih. Oğlum ne yapıyorsun? Meto bana otomatik basma döverim ha.
Öyle mi?
Evet öyle.
Az kalsın ikisini de bana vurdu, ölüyordum az kalsın.
Ayrıca sorun köşkte kalmaksa ben de amcamın köşkünde kalıyorum. Ama senin gibi şımarık ve zengin olmadığım için bunu avaz avaz vermiyorum.
Meto bana otomatik basma diyor.
Şimdi müsaade edersen buraları temizlemem gerekiyor.
Sık ultine. Ay senin ulti kullanacağın yere.
Tabii müsaade senin. Ben seni tutmayayım.
Hatice neredesin?
Ertan neredesin be abi?
Ölme.
Fitnat Hoca seni sordu nerede kaldı diye.
Geldim geldim. Ne kaldı bana?
Valla burada boşta bir şey yok ama temizlik odasından paspası kapıp arkadaşlara yardım edebilirsin.
Bekleyin, sıkmayın birbirinize, tamam. Gel Hatice, bak ne yapacağını göstereceğim.
Uyar.
Gelin şuraya.
Sen at, benim telefonumdan at.
Bekle. Bekle şuradan şöyle. Şuradan şöyle.
Emre, bir şey soracağım.
Hı.
Buradan da böyle atacağım bak.
Arkadaşın...
Ertan mı?
Çapraz.
Evet o, burslu mu okuyor?
Sen at.
Herhalde başka türlü bu okulda nasıl okusun ki?
Ama bana köşkte kaldığını söylemişti.
Köşk mü?
Ah be, çok güzel gidiyor.
Kırgı geçmiş senle.
Bir dakika bir daha yapayım.
Ertan'la ben yetiştirme yurdundanız.
Bir daha deneyeyim.
Yetiştirme yurdu mu?
Hadi ama Cinderella. Sizin köşkte de böyle yavaş mı temizlik yapıyorsun?
Bir daha deneyeyim. Ya çok uzağa gitmese bir şey olmayacak.
Şöyle kare yapsak ya.
Çekmiyor.
Abla şu an seni izliyorum.
Ya. Bir dakika.
Acaba hiçbir şey demeden gitmem daha mı doğru olurdu?
Yok olmuyor Aciz.
Yok, hayır. Sonuçta ne söylersem söyleyeyim bir daha onu göremeyeceğim.
Meto gelsene, sen de gel.
En doğrusu gerçekleri olduğu gibi söylemek.
Ablam buldu oyuncağını.
Ben yaptım onu.
Evet. En azından bunu yapmalıyım.
Siz gidin.
Burak.
Sonucu.
Ya Semih.
Hoş geldin Selena.
Ya Semih ya.
Nasılsın?
Allah belanı versin senin.
Pek de iyi olduğum
İşte böyle şeyler
Buradan buraya
söylenemez aslında.
Geri zeka.
geldim. Bak buradan buraya geldim.
Hasta falan mısın yoksa?
Buradan da
Zekası geri.
Burak, beni iyi dinle.
Ay.
Çok fazla vaktim yok.
Nasıl planladım ben onu?
Sana çok önemli bir şey söylemem gerek.
Buradan oraya gelmiş, buradan da buraya.
Önemli bir şey mi?
Kim ölecek acaba?
Heyecanlandım birden.
Aynen. Yo aynen de öldük.
Yo sen bir
Bak, bu söyleyeceklerim sana saçma
Bak ben sana.
Bir numara.
gelebilir.
İkinciyim. <laughs> Ah be.
Yani saçma gelebilir değil, mutlaka saçma gelecektir.
Şansa bak.
Ama lütfen beni sonuna kadar dinle.
Direkt hazır. No karakter değiştirme o.
Dinliyorum.
Biri şey, siz ikiniz
Burak
Elveda.
kalk. Etrafı temizleyin hem de kalp yapın.
Sen?
Elif hop hop.
ben
Elif ne yapıyor?
Evet. Sen?
Çıksana. Aa siz yıkalım, siz botları öldüreceksiniz.
Anam ölüyordum.
Bot 5.
Abla ben alayım mı?
Lan
Metin Buran öldü.
Semih biri daha Gale almış. Ondan ortak.
Abla ben yeni duydum. Hiç kimse de duymamıştım.
Yo, ben de duydum ki. Ana bekle. Ay hadi sana sıktım yanlışlıkla. Seni bot zannettim.
Hadi seni bot zannetmiş.
Bekle. Kurdum Hacı ben.
Hacı kötü oynadığını herkes biliyor.
Gel. Geleceğim mi? Ay bot var bekle. Hadi kaç.
Bot 5 var orada, dikkat edin. Abla öldün mü?
Evet öldü o. Elif öldüreceğim mi onu, ben sıkayım mı?
Sen sık, sen sık.
Bot bir ölecek.
Öldürdüm ama. Elif canlarımız da olsun bir. Şu bot gelsin şuradan. Şuradan çıkalım dışarı. İnşallah ölmeyiz ya.
Korona, korona.
Çıktın sen dünya turuna.
Benim gitti internet.
Ay korona, korona, çıktın yatırına.
Benimki de gitti.
Korona, korona.
Anne niye öyle diyorsun şimdi?
Ne demek niye diyormuşum?
Anne bize niye demiyorsun?
Kıskança bak ya.
Ben zaten kız çocuğum.
Kıskanç hanımefendi buraya bakar mısınız?
Bana ne anne?
Aa hacı.
Benden çekiyorsun?
Bize niye demiyorsun?
Ya bunu buraya
Vallahi.
Elif kaç, öldürsene.
Anne bir gel.
Kıskanç hanımefendi.
Al ablacığım.
Şimdi Semih hepsini öldürecek kesin.
Ama
Kıskanç hanım.
ya ben
Kıskanç hanım buraya alalım seni.
Gale'le oynamayacağım.
Ama çok çıktı ya.
Gale'le kötüyüm.
Semih'in yanına otur, oynayın orada. Ben şuraya Seninle izleyeyim.
Beni öldürme, tamam mı? Tamam. Ben de seninle izleyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Bu. Yo.
Ben başka bir karakter alabilir miyim? Ben başka bir karakter alabilir
Tamam alabilirsin. Siz oynayın.
Semih karlı alsana kar. Kalp yapak.
Eğer bizi öldürürsen seni atarım.
Tamam öldürme.
Semih seni öldürüyorsun da bir şey olmuyor.
Çünkü bir şey yapacağız, kalp yapacağız.
Şey olunca mı öldürülüyor?
Sen ne karışıyorsun?
Sen kes de bücür.
Semih karlı aldın mı?
Herkesi öldürmek istemiyorum.
Alıyorum.
Hayır anne.
Yusuf'u da katın. Benim telefonumdan oynuyor.
Çift hesaplaşmaya alak mı Semih?
Hı-hı. Aynı karakteri seçemeyiz.
Sabah uyanmak dert.
Ha doğru.
Ben
Ana bugün sen çal kapım var.
kalp mi çizeceksiniz?
Elif, Fatih abla.
Evet.
Aynen.
Elif.
Elif hazır ver.
Botları öldüreceksin, tamam mı?
Yusuf Yazdı.
O
Tamam da ben hangi karakteri
Elif hazır ver.
Söyleyeyim ben 9'a kadar oyun oynarım.
alayım?
Sen mi şey al?
9'dan sonra sen kapatın.
Elif hazır versene.
Ama full şey kırıyor.
Semih Elif'i at.
Elif çıktıysan interneti kapatır mısın?
Senin.
Elif hazır. Çıktın mı?
TYMA.
Ben çıktım.
Tamam atıyorum.
Zere sen kapatınca internetim gelmeye başladı.
Hazır.
Tamam da ben de siz de şey bum bum yapabilir miyim?
Salak bizimki. Gerizekalı.
Yapabilirsin.
Biz kalp yapacağız.
Meto gel.
Neredesin?
Neredesin?
Sol alt, sağ alt.
Aa iki bot geliyor.
Onu öldür paşam.
Ya 16.484'te kaldım.
Allah bot yedi.
Oy bot iki. Ya beni öldürüyor. Neden gelmiyor?
Herkesin arasında kaldım.
Ben bir kişi öldürdüm.
Burada ne olduğunu size sormak lazım.
Beni öldürdün.
Çocukları kaçırıp dilenciler.
Yoksa sen misin?
Kaçırmışlar gene ya.
Hayır.
Hayır hayır, siz yanlış anladınız. Onlar benim çocuklarım.
Sprout var.
Tabii tabii hanımefendi, bunlar bizim çocuklarımız.
Allah kır.
Meto neredesin?
Ya. Peki.
Elif daha yeni kocaman full açtım.
Ben ortadayım ya.
Ahmet babam gül kızdı.
Bende bot 3 var ortada.
Vay be, bayağı sizi anneme
Halam seyretmesin diye.
Bot 5 var.
Onlar bizi kaçırdılar. Zorla dilendiriyorlar.
Salak gerizekalı şeytan.
Ya ne yapıyorsun?
Öldüm Meto.
8 bir git.
Küstahlar.
Öldüm ben.
Küstahlar.
Ya Semih ya.
Sizi kendi çocuğumdan ayırdım mı?
Ne oğlum?
Hı?
Canım bir gıdım.
Birinden birine dövdüm mü?
3-4 kilo aldım.
Hep dövüyorsun bizi.
Bacım siz bakmayın bunlara. Ben öylesine şakadan hani dövüyormuş gibi yapıyorum ben öyle.
Bana da 4 gündür yemek vermiyor.
Çok başka.
Anlaşıldı.
Öldüm.
Nazlıcığım hemen 155 polis emniyeti arayıp buraya bir ekip göndermelerini söyler misin?
Aman gıcıya çıktı ya.
Sen de mi çıktın?
Ben arkadaşla oynayacağım.
Hanımefendi, hiç polisi karıştırmasak diyorum ha.
Instagram'dan mesaj.
Bu kadar küçük bir olay için devletin polisini meşgul etmesek diyorum.
En pahalı.
Ya ya.
Tamam.
Evet çocuklar. Polisleri beklerken biraz eğlenmek ister misiniz?
Dünyada Euro İngiliz şey yapan bir tane adam.
Peki bakalım sizi nasıl eğlendireceğiz?
Efsanevi Sandy var.
Futbol oynamayı sever misiniz?
Max var. İki kromatik var. Efsanevilerim hepsi var. 38.620 kupa.
Tamam, neredesiniz?
Hadi oynayabilirsiniz. Başlayın bakalım.
4 gün sonra yenileniyor.
Ney? Beynin mi?
Havali var.
Hayır. Kupa liginin bitmesi.
Vali öldür.
Bir de cevap veriyor.
Vali öldürdüm.
Selin'cim kütüphaneden çıkalı 20 dakika oldu.
O kimdi valla?
Hani artık konuşabiliriz.
Kimsin sen be?
Hani diyorum ki maşallah bugün sen de bir çene bir çene.
4 10 10.
Susmak bilmedin. Hani biraz ara versen de ben de konuşsam.
Uy, vuramadım ona. Vuramadım ki.
Senin canın bir şeye mi sıkkın?
2'yi öldüreyim mi Frank?
Ya sabahtan beri çok yorgunsun.
Sabah uyan.
Yok, yok bir şeyim.